Savaş ve Barış size fazla mı geliyor? Bekleyin, sizin için kolaylaştıracağım. Savaş ve Barış, Napolyon Savaşları sırasında aristokrat ailelerin hayatlarını anlatıyor. Pierre ile tanışın, anlam arayan beceriksiz bir asilzade. Toplumdan bıkmış ama aşk ve savaştan ilham alan Prens Andrei var. Ve aşk ve kalp kırıklığı arasında yol alan canlı bir genç kadın olan Natasha. Roman, tarihin karmaşası, insan duygularının karmaşıklığı ve amaç arayışı gibi derin temaları ele alıyor. Tolstoy, kişisel mücadelelerin ve tarihi olayların nasıl iç içe geçtiğini gösteren büyük bir yaşam tablosu çiziyor. Aşk, kayıp ve aradaki her şey hakkında. Yani, bir dahaki sefere bu kalın kitabı gördüğünüzde gözünüz korkmasın. Bunu insan deneyimi boyunca epik bir yolculuk olarak düşünün. Kim dalmaya hazır?